Merhaba çocuklar. Bildiğiniz gibi alfabemizde 29 tane harfimiz vardır. Bunların 21 tanesi ünsüz, 8 tanesi hemen şu gördükleriniz ünlü olarak ifade edilir. Biz şimdi bugün Türkçe'de 8 tane ünlü harf var, onları göreceğiz. Bu 8 tane ünlü harfleri dilerseniz bir sayalım. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. 4 tanesi kalın ünlü, 4 tanesi ince ünlü olarak ayrılmaktadır. Peki bu kalın ünlüleri ve ince ünlüleri şaşırmamak için biz bir kodlama yapacağız. Bir kodlama yaptık. Kalın odun, ince örgü olarak bir kodlamamız var. Gördüğünüz gibi kalın odun yazanlarda ünlülere bakıyorum. Bunlar kalın ünlüler. Sırasıyla A, I, O, U. Bunlar kalın ünlüler olarak kodladık. İnce örgüdeki ünlüleri de ince ünlü olarak kodlayacağız. Onları sırasıyla sayalım. I, E, Ö, Ü. Bu kodlamayla kalın ve ince ünlüleri artık karıştırmayacağız.
Salam alaikum.
Aleykum selam.